10 yıldır abilerim benimle konuşmuyorlar. 3 sefer konuşmak için gittim. Beni geri çevirdiler. Ne yapmam gerekiyor? Allah razı olsun demiş efendim.
Bir şey hayırsa onda sabırlı olmak lazım. Sabır, hak üzerinde direnmektir, sabit olmaktır. Doğru neyse, güzel neyse onu yapmaya çalışmaktır. Sabır budur zaten. Yoksa sabır böyle oturup, miskin miskin oturup bir şey yapmamak değildir. Ya da susmak değildir. Hakkı, hakikati olduğu gibi yaşayıp tavrını ortaya koymaktır sabır. Onun için doğru olan nedir? Güzel olan nedir? Allah hangi tavrımızdan razı olur böyle bir durumda? Elbette ki barışmak isteyen ve bunun için çaba, gayret sarf edenden razı olur. Bize düşen bir sefer değil, 10 seferde olsa, 100 seferde olsa hak üzerinde duralım. Güzel yapalım. Özür dilemek gerekiyorsa özür dileyelim. Bir yapmamız gereken bir şey varsa onu yapalım. Ama derdimiz Rabbimizin bizden razı olmasıdır. Bu olmalıdır. Allah gerekeni yapar. Allah bize kulum sen güzel yaptın dediyse kim ne derse desin bu önemli değildir. Rabbimize bakıyoruz.